Merhabalar tatlı güzel ruhlar, nasılsınız? Umarım herkes çok iyidir ve güzel bir gün geçiriyordur. Evet, bugün şöyle bir şey düşündüm. Dedim ki danışmanlıklarda en çok gelen soruları bir açılımda toparlayayım ve hani maddi olarak olabilir, başka sebeplerden olabilir. Danışmanlık alamayanlar için güzel bir böyle yardım videosu olsun. Yani belki de çok niyet etmişsinizdir, bir tür danışmanlık almak kısmet olmamıştır. Bana danışmanlıklarda en çok gelen soruları bugün bu açılımda cevaplamak istiyorum. Yüzüğümü takayım. <laughs> Şimdi bir de şöyle bir duyurum var. Birden aklıma geldi, birden içime doğdu aslında. Danışmanlıklarda 2-3 günlük bir ufak bir indirim yapıyorum. Galiba ihtiyacı olanları hissettim ve ihtiyacı olanlar bana enerjisini ulaştırdı diye hissediyorum. Umarım niyet eden herkes yararlanabilir bu indirimden. Böyle 2-3 günlük kısacık bir şey olacak. Daha önce hiç yapmamıştım böyle. Bunun da bilgisini vereyim. Evet, hadi bakalım. Enerjinizi buraya akıtın. Aşk hayatınız üzerine yoğunlaşmak istiyorum. Daha sonra genel olarak da eğer hoşunuza giderse bu açılım yorumlarda bırakırsanız bunun genele yönelik olanını da yaparız. Ama bugün aşk hayatınız üzerine, çünkü bu desteği seçtim. Tamamen aşkla ilgili mesajlar var bunun içerisinde. Sorunuzu, niyetinizi aklınızdan geçirip buraya enerjinizi akıtabilirsiniz. Bu zamansız bir açılım olacak. Evet. Hadi bakalım. Bu arada sorularımız şunlar. Benle ilgili ne düşünüyor? Ne hissediyor? Ne planlıyor? Aramızda bir iletişim olacak mı? Bu iletişimin ardından özellikle bana çok fazla böyle ayrılmış olup da geri dönüş bekleyenler geliyor. Burada iletişimin ardından eğer ilişkiniz hiç başlamadıysa bu bir ilişkiye dönecek mi şeklinde alabilirsiniz bu sorunun cevabını. Eğer bir ilişkiniz vardı ve ayrıldıysanız da tekrardan bir araya gelecek miyiz olarak alabilirsiniz. Onun dışında da arada üçüncü bir kişi var mı? Bu soruların hepsine bu açılımda cevap vereceğiz.
Önce duygulardan, düşüncelerden başlayalım. Olmaz ama bu kadar. Şimdi burada size çok net bir mesaj geliyor. Neden net bir mesaj geliyor? Çünkü şurada gördüm. Birazcık sonraya bırakayım dedim. Ama dedi ki hayır. Şimdi bundan bahset. Şimdi üçüncü bir kişinin varlığı olabilir aranızda. Zaten bunun farkında olabilirsiniz. Bunu biliyor olabilirsiniz. Üçlü bir ilişki içerisinde olabilirsiniz. Ya da şüpheleniyorsanız eğer aslında bu size bir mesaj niteliğinde geldi diyebilirim. Burada bir üçüncü kişi varlığı söz konusu gibi gözüküyor. Tabii bu herkes için geçerli değil. Şöyle bir ihtimal de var burada. Kıskançlıktan, ayrılıktan, hani böyle birazcık daha etraf tarafından ayrılmaya itilmiş olabilirsiniz. Bu ne demek? Yani dedikodular yapılmıştır hakkınızda, farklı insanlar farklı şeyler söylemiştir size, ona. Biraz böyle aranızı açmaya yönelik, illaki romantik anlamda olmasa da üçüncü kişiler araya girmiş olabilir. Yani bu üçüncü kişiler işte onun arkadaşlarıdır, sizin akrabalarınızdır, öyledir, böyledir. Burada birazcık böyle ayırıcı, bölücü etkiler ve enerjiler mevcut. Fakat burada güzel bir haber var ki o da üçüncü kişiyi alt edeceğinizi gösteriyor burada. Hatta bir kart daha alalım. Evet, çok güzel. Üçüncü kişiyi alt edeceğinizi görüyorum ben burada. Fakat eğer üçüncü kişi sizseniz bu ilişkide, bu ilişkiden vazgeçmeniz sizin daha yararınıza da olabilir. Eğer üçüncü kişi siz iseniz bu ilişkide, yani evli bir karı kocanın arasına giriyorsanız, onlardan biriyle beraberlik istiyorsanız ya da beraberseniz, burada hani bundan vazgeçmeniz için de bir mesaj gelmiş olabilir. Çünkü diyor ki üçüncü kişi siz iseniz vazgeçmelisiniz. Bakın burada yazıyor. <clears throat> Şimdi burada bu üçüncü kişilerin etkileri, üçüncü kişilerden aldığınız olumsuz etkiler, dış etkiler daha doğrusu. Hani illaki bir üçüncü kişi olması zorunda değil. Mesela o sadece bir kişi de olmak zorunda değil ama dışarıdan aldığınız etkiler, dışarıdan aldığınız enerjiyle etkilenmeniz, ondan etkilenmeniz, yani anlatabildim umuyorum ki. Bunun bir sonu gelecek büyük ihtimalle. Bunun için bir çaba sarf etmeniz gerekebilir. Ama böyle çok uzun süredir beklediğiniz, belki partneriniz çok fazla böyle başka insanların sözlerini kafasına takıyor. Başka insanlar ne düşünür, ne hisseder diye düşünüyor ama sizi belki o kadar da umursamıyor. Burada bu konuyla ilgili böyle aniden, birden bir çözüm görebilirsiniz. Partnerinizin size daha yaklaştığını görebilirsiniz. Fakat yine de genel anlamda ben burada şunu görüyorum. Buradaki partner birazcık mantık odaklı gidiyor.
Kalbini dinlemekte zorlanıyor biraz diyebilirim. Dinlemek istemiyor diyebilirim. Ve bundan dolayı her ne kadar sevse de bunu size çok güzel bir şekilde yansıtamadığını görüyorum ben. Yani sizi bir anlamda da mutsuzluğa sürüklemiş bu kişi ve sürüklüyor da olabilir hala. Duygusal bir boşluk hissi hissediyor olabilirsiniz. İki taraf da bunu hissediyor olabilir. Neden? Çünkü hem karşılıklı aslında hisleriniz var. Bunları paylaşamıyorsunuz. Bunları birebir de çok sağlıklı bir şekilde birbirinize yansıtamıyorsunuz. Bundan dolayı bir boşluk hissi, duygusal boşluk hissi, bundan dolayı bir mutsuzluk yaşıyor olmanız oldukça normal. Fakat bunu aslında düzeltebilirsiniz. Yani burada bir çaba sarf ederek bunun biraz üstesinden gelebileceğinizi de görüyorum ben burada. Fakat burada yine böyle bir karanlık enerji var. Neden? Çünkü negatif enerjiler kartı maalesef. Diyor ki büyücünün etkisi, negatif enerjiler. Aileden ya da yakın çevreden olumsuz etki yaratacak insanların varlığı. Az önce anlattığım şey aslında burada tekrardan kendisini gösteriyor. Yani bir enerjinizi temizlemenizde fayda var diyebilirim size. Bunu tabii çeşitli yollarla yapabilirsiniz ama birazcık işte böyle tütsülerle yapabilirsiniz. Eğer tütsü yakarsanız evinizde mutlaka evinizi havalandırın ki o ağır enerji çıksın. Onun dışında kendinizi daha iyi hissetmek için meditasyon yapabilirsiniz. Kendinizi daha iyi hissetmek için olumlama cümleleri tekrarlayabilirsiniz. Bir kere tekrarlamak yetmez. İnanarak uzun bir süre, hani bir ay boyunca sabah akşam gibi tekrarlayabilirsiniz. Enerji alanınızı bu kötü niyetli insanlara kapatmaya niyet edebilirsiniz. Bakın, kötü niyetli insanların enerji alanıma girmesini reddediyorum. Bakın, güzel bir olumlama cümlesi. Bunu kullanabilirsiniz. Çünkü belli ki etrafınızda size olumsuz etki eden bazı insanlar var. Bu insanlar belki de sizin aranıza girmek isteyen bir üçüncü kişi, romantik hisler besleyen karşı tarafa ya da size romantik hisler besleyen bir üçüncü kişi olabileceği gibi sadece böyle eş, dost, akraba, aile, çevre de olabilir. Bunlardan birisi de olabilir. Şimdi bununla birazcık uğraşacağınızı görüyorum. Yani bu enerjiyle biraz uğraşacaksınız ama alt edebileceksiniz. Bunu söyleyebilirim. Ve bunun ardından şimdi bakın burada bir böyle bir blokaj, bir sıkışıklık var. Farkında mısınız? Bir kere karşı taraf size duygularını göstermiyor. Duyguları olsa da. Sizi mutsuz ediyor karşılıklı duygularınız olsa da. Mantığını dinliyor, kalbini dinlemiyor. Duyguları olsa da. Üçüncü kişilerin etkileri üzerinizde. Bu etkiler sizi ağırlaştırıyor. Bu etkiler sizi mutsuz ediyor. Negatif enerjileri hissediyorsunuzdur çok büyük ihtimalle. Şimdi burayı bir blokaj gibi görün. Ama burada Burayı aştığınız zaman özellikle buradan sonrasında güzel enerjiler başlıyor. Buradan sonrasında çünkü siz kendi hayatınızın kontrolünü elinize almaya başlıyorsunuz ve burada aslında kendi çizdiğiniz yolda, kendi istediğiniz gibi gitmeye başlayacağınızı düşünüyorum ben. İlişkiniz içerisinde de kendi hayatınızda da. Yani üzerinize muhtemelen bir hafiflik gelecek ama bunun için bir tık böyle çabalayacaksınız. Buradaki hatta blokajlarınızı da keşfedebilirsiniz. Karşı taraf, sevdiğiniz insan da kendi blokajlarını keşfedebilir. Eğer az çok böyle iletişiminiz varsa bu kişinin de böyle o kendi enerjisini temizlemesi için ona yardım edebilirsiniz. Bakın İmparator ve İmparatoriçe beraber geldi zaten. Yani burada daha söylenecek gerçekten çok bir şey yok. Bakın İmparator ve İmparatoriçe beraber. Yani şu tablonun güzelliği zaten kendisi konuşuyor yani. Şöyle bir göstereyim. Evet. Birbirinizi tamamlayan bir enerjidesiniz. Birbirinize hani uyumlusunuz aslında. Yüksek bir uyumunuz var. Birbirinizi yüksek bir derecede tamamlıyorsunuz. Bunu sadece hani yaşam koşulları vesaire olarak düşünmeyin. Enerji bazında da aslında burada bir uyum görüyorum ben. Yoğun iletişimde olacağı zamanlar, evet aranızda iletişim olacak. Bakın özellikle dörtlü vakitlere dikkat edebilirsiniz. Bu bir kolektif açılım. Çok zaman vermeyi sevmiyorum ama dörtlü vakitlerde güzel bir iletişiminiz olabilir. Bir araya gelebilirsiniz. Hatta bu iletişim size için yoğun iletişimin olacağı zamanların bir başlangıcı niteliği taşıyor olabilir. Bu kişiden bir haber, bu kişiyle bir görüşme, randevulaşma, bunlar çok olası şeyler. Hatta ve hatta yakın zamanda, yani çok da uzak bir zaman değil, ateş enerjisi. 4 gün olabilir, maksimum 4 hafta olabilir. Ayın 4'ü, 14'ü, 24'ü gibi zamanlara dikkat edebilirsiniz. Onun dışında çok böyle aşırı derecede görüşme isteği duyabilirsiniz. Neden? Çünkü burada blokajlarınızı kaldırıyorsunuz bir şekilde. Blokajları kaldırmak biraz da böyle bilinçaltını kodlamak gibidir. O yüzden olumlama cümlelerini lütfen okuyun. Yani yanınızdaki, karşınızdaki o partnere çok yardım edemiyorsanız siz kendinizi değiştirin. İnanın ki sizin enerjiniz ona yansıyacaktır. Siz kendinizi onarmaya çalışın, kendinizi şifalandırmaya çalışın. İnanın ki karşınızdaki insana da yansıyacaktır bu. Size verebileceğim en güzel tavsiyelerden birisi bu olacak. Dediğim gibi böyle dayanamayıp ilk adımı siz de atabilirsiniz. Hiç problem değil. Çünkü burada zaten bir şeyler çözülecek. Ama bu adımı atmadan öncesinde birazcık kendinize bakın, kendinize dönün, kendinizi şifalandırın. Bunu mutlaka yapın, olur mu? Çünkü şuradaki şu blokajı bir aşıp ondan sonrasında mutluluğa yelken açmamanız için hiçbir sebep yok.
Yani burada güzel bir flörtleşme zamanı, güzel bir belki zaten sevgili de iseniz geçmişte tekrardan bir barışma, bir şeylerin güzelliğe doğru gitmesi derken tılsıması geldi. Ciddi ilişkiye doğru gitmesini gösteriyor bu kart, bakın. Ciddi bir şeylerin başlangıcını gösteriyor. Uzun vadeli bir şeylerin başlangıcını gösteriyor. Burada aslında öylesine bir şeyden bahsetmiyoruz. Yani bu iletişim olacaksa olacak ama bu iletişim ardından köklü bir ilişkiyi getirecek belki de. Şimdi duygusal anlamda <clears throat> karşınızdaki insan bir tık böyle dengesizlik yapabilir. Her şey çok güzel giderken zaman zaman sizi sınamak isteyebilir. Zaman zaman kendisini sınamak isteyebilir kendi içerisinde. Ve özellikle onun mesela böyle çok keskin çizgileri varsa bunlara dikkat etmenizi öneririm. Hani aman bir şey olmaz, nasıl aramız çok iyi. Hani ben çok da umursamadan davransam bile o beni hani kırmaz gibi düşünmeyin. Onun gerçekten keskin çizgileri varsa bu çizgilere dikkat edin. Çünkü bu kişi çok sevse dahi, çok bağlansa dahi aslında sevmediği bir şeyleri gördüğü zaman, o çizgileri aşıldığını gördüğü zaman burada gitme eğiliminde. Yani birazcık daha böyle şımarık bir enerji aslına bakarsanız. Ve birazcık daha böyle kestirip atabilen bir enerji. Bu çok uzun sürer mi? Aslında kişiden kişiye değişir. Kiminin öfkesi ya da kiminin verdiği tepki saman alevi gibidir. Hemen geri söner. Ama kimi de daha kinci, daha inatçı olabilir. Burada çok üzülmemek için birbirinizin aslında damarına basmamanız gerektiğini görüyorum. Peki şimdi yanımda olsa bana ne söylemek isterdi? Bir de bunu soralım. En çok merak ettiğiniz şeylerden birisi de bu. Bu kişi yanınızda olsaydı şu anda size ne söylemek isterdi? Ama ben şunu düşünüyorum. Burada özellikle biraz böyle kadersel, biraz karmik bir ilişki, bir bağ var diye düşünüyorum. Tabii %100 değildir, bu bir kolektif açılım. Bunu merak ediyorsanız, bunu öğrenmek istiyorsanız özel danışmanlık alabilirsiniz. Kadersel bağ açılımı yapabiliriz birebir de. Ama yani birazcık bu var gibi. Çünkü sorunlarla, problemlerle açtık. Sonra çok güzel bir dönem gördük burada. Hatta ciddiyete gidişini gördük. Aranızdaki o bağın daha kuvvetlenişini. Ama sonrasında yine böyle bir burada yine böyle biraz toksik bir enerji var. O yüzden biraz karmik bir bağ olabileceğini düşünüyorum.
Seni çok arzuluyorum diyor. Bu aralar çok işim var. Kendime bile ayıracak vaktim yok diyor. Her şey yolunda, mutluyum, umutluyum diyor. Ve beklentilerini yerine getirebilir miyim bilmiyorum diyor. Şimdi bunlar ne anlama geliyor, ne ifade ediyor, bunları söyleyeceğim size. Bir kere zaten sizinle beraber olmak istemesi ya da sizi arzulaması burada çok kesin bir gerçek. Yani bu kişi zaten böyle hani sevmediği bir şeyler olduğunda bile arkasını dönüp gidebilen birisi olduğu için burada sizinle ilgilenmese sizin zaten yüzünüze bakmayacak bir karakter, bir kişilik. Yani bilemiyorum. Yani o insanın özü o. Ama diğer bir taraftan da çok böyle hani ilgi beklediğiniz zamanlarda biraz böyle bahaneler üretebilecek birisi. Nasıl? İşte çok işim var bu aralar, kendimi bile ayıracak vaktim yok vesaire. Şimdi bu kişi diyor ki ben seni zaten seviyorum, ben seni zaten arzuluyorum, istiyorum. Aramızda bir şeyler olsun istiyorum. Ama hani siz bunu göster dediğiniz zaman, şuradaki tamamen şurada bahsettiğim enerji, siz bunu göster dediğiniz zaman bahaneler üretebilir. Yani birazcık aslında ben çok göstermeden, ben çok söylemeden bir şeyleri anlamanı istiyorum dediğini düşünüyorum ben burada. Onun dışında diyor ki her şey yolunda, mutluyum, umutluyum. Yani o bazen her şey çok yolunda sanarken siz aslında böyle kafayı yiyor olabilirsiniz o sıralarda. Yani biraz dediğim gibi böyle biraz rahat birisi. Ve o bazı şeylerin çok yolunda olduğunu düşünürken aslında hiçbir şey yolunda <laughs> değil olabilir sizin gözünüzden. Yani biraz ilişkinizi algınızda farklılık var. Onun algısında ve sizin algınızda farklılık var. Ama tamamen ne onun düşündüğü doğru ne de tamamen sizin düşündüğünüz doğru. Siz biraz daha stres yapıyor olabilirsiniz. O biraz daha fazla rahat olabilir. Fakat bir de diyor ki beklentilerini yerine getirebilir miyim bilmiyorum. Bakın burada aslında çok önemli bir işaret geldi. Bu işaret neydi biliyor musunuz? Buraya atıf yapıyor. Şimdi burada dedik ya böyle güzel bir şeyler başladı. Bu yani niye geldi bu iki kart? Bakın. Bu iki kart niye geldi? Hani böyle uykusuz geceler, stres olmak, burada da duygusal bir bağ olmasına rağmen oradan ayrılmak, çekip gitmek, arkasını dönmesi, bunları gösteren enerjiler var. Bu kişi bunu niye yapıyor? Bu kişi bunu özgüvensizlikten yapıyor. Bu kişi bunu özgüvensizlikten yapıyor ve diyor ki senin beklentilerini yerine getirip getiremeyeceğimi bilmiyorum. Yani hani ilişkiyi ne kadar güzel bir boyuta getirsek de bir yerde sana yetemeyeceğimi düşünüyorum. Bir yerde Kendime güvenemiyorum. Yani senin beklentin farklı, benim sana verebileceklerim farklı gibi hissediyorum diyor burada aslında. Bu kişinin birazcık güven, özgüven, özellikle özgüvenini birazcık beslemeniz gerekebilir. Tabii ki de bunu aranız çok kötüyken yapmayın. Yani bunu aranız daha güzelken yapabilirsiniz. Daha böyle karşılıklı o alışverişiniz iyiyken yapabilirsiniz. Çünkü bu her şey güzel giderken bu kişi birdenbire korkulara kapılacak muhtemelen. Bu kişi de böyle bir patern de gözlemliyor olabilirsiniz. Belki sürekli oluyor bu. Artık böyle bir kısır döngüye girmiş. Sürekli bir şeyler yoluna giriyor, bozuluyor. Yoluna giriyor, bozuluyor. Hani ne olduğunuzu anlamıyor olabilirsiniz. Bu kişinin tamamen kendiyle alakalı problemleri sizi bu noktaya getiriyor olabilir. İşte özgüvensizliği, size yetemeyeceğini düşünmesi gibi. Burada o yüzden bazen de böyle karşınızdaki insanı okuyabilmek önemli olur. Tabii okuyamıyorsanız bilinçaltı okuması bu yönde çok yardımcı. Bununla ilgili dilediğiniz zaman danışmanlık alabilirsiniz. Instagram'dan ulaşıp bana alabiliyorsunuz danışmanlıkları. Eğer bu açılım size yararlı olduysa beğeni butonuna basıp abone olmayı da unutmayınız. Dilerseniz süper teşekkür butonundan bana ve kanalıma destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim eğer kullanırsanız. Bugün olumlama cümlesi bence şu olsun. Açılımın içerisinde de söylemiştim. Tam cümleyi hatırlayamayabilirim. Ama şöyle. Negatif enerjilerin alanıma girmesini ne demiştik? Engelliyorum. Kendimi negatif enerjilere kapatıyorum. Ya da negatif enerjilerin alanıma girmesini yasaklıyorum. Misal. Böyle bir olumlama cümlesi yapabiliriz. Çünkü burada dışarıdan etki aldığınız çok bariz. Hani derler ya böyle üzerinizde göz var. Resmen yani. Böyle bir kıskanç, haset bakışlar var çevrenizde. Çok güzel bir çift olabilirsiniz. Böyle görüntü olarak da çok yakışıyor olabilirsiniz. Çok yani işte biriniz güzel, biriniz yakışıklı olabilirsiniz. Biraz fazla dikkat çekiyor olabilirsiniz. Auranız, gerçi aura yüksek olduğunda çok da bir şey etkilemez ama hani çok dikkat çekmekten olabilir belki. Kendinizi yükseltin, enerjinizi güzelleştirin, enerjinizi dengeleyin. Emin olun o zaman çok da bir şeyler size değmeyecek. Bir de şöyle bir şey de önemli.
Çok çabuk nazara geliyorum ben. Bana çok çabuk göz değiyor, çok çabuk enerjim düşüyor gibi cümleler sakın söylemeyin. Sakın konuşmayın. Böyle demek bunu kabul ediyorsunuz demektir. Yani enerjinizin düşmesini, dışarıdan nazar almayı, dışarıdan kötü göz almayı kabul ediyorsunuz demektir. Sakın böyle şeyler söylemeyin, olur mu? Hani şey diyorsunuz, çok duyuyorum çünkü özel danışmanlıklarda. Benim yıldızım düşük, çok çabuk nazara geliyorum. Sakın demeyin böyle. Tamam mı? Hepiniz çok güzelsiniz. Pozitif enerjilerle çevrilisiniz. Umuyorum hep de öyle olur. Hepinizi çok seviyorum ve çok öpüyorum. Umarım yararlı bir açılım olmuştur. Umarım yerine ulaşır. Er ya da geç. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Çok sevgiler.